Mülteka 24. Boşama, talak. Velev eba neha, koca hanımını boşarsa, nasıl bi emriha, kadının emriyle hangi halde, fi merazihi, hastalığı halinde, ev tesadaka veya karı koca birbirlerini doğrularsa, yani ittifak etseler ne de enneha kânet hasalet, talakı bainin hasıl olmasında hangi halde, fi sıhhatihi, kocanın sıhhat halinde ve mazat el iddetu ve iddetin geçmiş olmasında, thümme bain talakla boşama ve birbirlerini doğrulamalarından sonra evsa lehe, koca karısı için vasiyet etse, ev akarre bideynin veya karısı için bir borcu ikrar etse, felaha, kadın için vardır ne? El akallu, bu ikisinden en azı, bu ikisine olduğu halde, min irsiha, kadının mirasından olduğu halde, min irsiha, kadının mirasından olduğu halde, ve mimma evsa ev akarra veya vasiyet ettiği veya ikrar ettiği şey olduğu halde, ve in allaka et-talak, eğer koca talakı bağlarsa neye? Bi fi'li ecnebiyyin, yabancı birinin fiiline, ev bi meci'il vakti veya vaktin gelmesine, fevucide ve talakın kendisine bağlandığı şart bulunsa bakılır. Fe inkâne et-ta'liku ve şartu, eğer bağlama ve şart olursa hangi halde? Fi merazihi, kocanın hastalığı halinde, variset, kadın varis olur. Ve inkâne ahaduhuma, eğer bu ikisinden bağlama ve şarttan biri olursa hangi halde? Fi sıhhe, sıhhat halinde, la terithu, kadın varis olamaz. Ve in allaka, eğer koca talakı bağlarsa neye? Bi fi'li nefsihi, kendi fiiline, ve huma, halbuki bu ikisi yani bağlama ve şart hangi halde meydana gelmiştir? Fil marazi, hastalık halinde, ev eşşartu fakat veya sadece şart hastalık halinde meydana gelmiştir. Veriset, kadın varis olur ve keza böyledir. Kadın varis olur hangi durumda? Lev allaka, şayet hanımının talakını koca bağlarsa neye? Bi fi'liha, hanımının fiiline, ve la budde, ayrılık yoktur. Kim için? Leha, bu kadın için. Neden? Minhu, bu fiilden, ve huma, halbuki bu ikisi bağlama ve şart hangi halde meydana gelmiştir? Fi marazihi, kocanın hastalığı halinde, ve keza böyledir. Yani kadın varis olur. Lev kâne eşşartu fakat, şayet sadece şart olursa hangi halde? Fihi, kocanın hastalığı halinde. Hilafelli Muhammed, İmam Muhammed rahimahullah muhalefet etmiştir. Ve inkâne leha, eğer kadın için olursa ne? Büddün, talakın bağlandığı fiilden ayrılık, la terithu, kadın varis olamaz hangi durumda? Ala kulli hal, her halükarda. Ve in kazafaha, koca hanımının iffetine iftira ederse, ve la'ine, veya karşılıklı lanetleşirlerse, ve huve, halbuki koca nedir? Meriz, Merizun hastadır. Variset kadın varis olur. Ve keza aynı şekilde kadın varis olur. Hangi durumda? Lev kânel kazfu fi sıhhe iffete iftira sıhhat halinde olursa ve li'anu karşılıklı lanetleşmede olursa hangi halde? Fil maraz hastalık halinde. <coughs> Hilafen li Muhammed, İmam Muhammed rahimehullah muhalefet etmiştir. Ve in ale minha eğer koca hanımına ilada bulunursa ilanın ne olduğunu daha önce açıklamıştık. Ve banet bihi ve ila sebebiyle bir bain talakla kadın ayrılırsa bakılır. Fe inkana eğer ila ve ayrılık olursa hangi halde? Fil maradı kocanın hastalığı halinde veriset kadın varis olur ve inkanel ila'u fi sıhhe eğer ila kocanın sıhhat halinde olursa la kadın varis olamaz. Ve fir ric'iyyi ric'i talakta terisu kadın varis olur. Hangi halde? Fi cemi'il vücuh yukarıdaki vecihlerin tamamında. <coughs> Hangi durumda? İn mate eğer koca ölürse vahiye halbuki kadın nedir? Fil iddeti iddet içerisindedir. Ve illa eğer kocanın ölümü kadının iddeti içerisinde olmazsa bilakis iddet bittikten sonra olursa la kadın varis olamaz. <clears throat> Babur ric'eti ric'i talak babı hiye ric'i talak nedir? İstidametun nikahil kaimi fil iddeti. Var olan nikahın iddet içerisinde devamını istemektir. Femen tallaka her kim hanımını boşarsa ne kadar? Ma dune selasi üç talaktan aşağı nasıl? Bir sarih talaki sarih talakla ev bis selasil evveli min kinayatihi talakın kinaye lafızlarından ilk üç lafızla yani say rahmini temizle sen birsin velem yasifu ve bu sarih talakı nitelemezse ne ile bi zarbin mineşşidde bir çeşit vurguyla velem yakun bi mukabeleti malin ve bu talak mal karşılığı olmazsa felehu koca için vardır caizdir ne ey yuraci'i hanımına dönmesi ve in ebet hanımı i'raz etse de istemese de ne müddetçe dönmesi caizdir. Madamet fil iddeti kadın iddet içerisinde olmaya devam ettiği müddetçe ne ile döner? Bi kavlihi raca'tuki sana döndüm demesiyle ev raca'tu imraati veya hanımıma döndüm demesiyle ev bi fi'lin ma veya ol bir şeyi yapmakla ki yucibu o şey gerektiriyor neyi? Hürmetel musaharati akraba haramlığını o şey nedir? Min vat'in cinsel ilişkidir ve messin şehvetle dokunmadır ve nahvihi ve bunun benzeri şeylerdir. Kim tarafından? Min ahadil canibeyni iki tarafın karı kocanın birinden ve nudibe menduptur ne el işhadu şahit tutmak ne üzerine aleyha bu dönmek üzerine ve ilamuha ve kadına bildirmek menduptur neyi biha bu dönmeyi.
Velev kâle, şayet koca derse neden sonra ba'del idde, iddet sona erdikten sonra ne derse kuntu raca'tuki sana dönmüştüm nerede fiha iddet içerisinde fe saddakathu hemen sonra kadın da onu tasdik ederse doğrularsa sahhat dönüş geçerli olur ve illa eğer kadın onu tasdik etmezse fela dönüş geçerli olmaz. Velev kâle raca'tuki şayet koca dönüşü meydana getirmeyi kastederek sana döndüm dese fekalet hemen sonra kadın da dese ne olduğu halde mucibeten lehu kocasına cevap verici olduğu halde ne dese in kazat iddeti iddetim sona erdi fel kavlu leha söz kadınındır ve la tesihhu er-ric'etu dönüş geçerli olmaz hilafen lehuma. Diğer iki imam muhalefet etmiştir. Ve in kâle zevcul emeti eğer cariyenin kocası derse neden sonra ba'del iddeti iddetten sonra ne derse kuntu raca'tu fiha iddet içerisinde dönmüştüm. Fe saddakahu seyyiduha hemen sonra cariyenin efendisi onu tasdik etse doğrulasa ve kezzebethu hanımı olan cariye onu yalanlamışken fel kavlu leha söz cariyenindir ve iddehuma diğer iki imama göre lisseyyidi söz efendinindir ve fi aksihi bunun aksinde cariyenin kocasını tasdik ettiği cariyenin efendisinin yalanladığı durumda el kavlu lisseyyidi ittifakan fi sahihi sahih görüşte söz ittifakla efendi içindir. Ve in kâle raca'tuki eğer cariyenin kocası sana döndüm derse fekalet mazat iddeti cariyede iddetim geçti dese ve enkara ve koca ile efendi inkar etseler fel kavlu leha söz cariyenindir ve izâ tahurat iddet bekleyen kadın temizlendiği zaman neden minel hayzil ehiri son hayızdan hangi vakitte li aşratin 10. günde inkata'it er-ric'etu dönüş kesilir sona erer ve illem tugtesil kadın gusletmese de ve in inkata'a eğer son hayız kesilirse hangi vakitte li ekalle 10 günden daha az bir vakitte la dönüş sona ermez ne müddetçe malem tegtesil kadın gusletmediği müddetçe ev yemziye aleyha vaktu salatin veya üzerinde namaz vakti geçmedikçe ev teyemmeme ve tusalliye ev teyemmeme ve tusalliye veya teyemmüm edip namaz kılmadığı müddetçe ve idde Muhammed İmam Muhammed rahimahullah'a göre tenkati'uh bit teyemmüm teyemmümle dönüş kesilir sona erer ve illem tusalli namaz kılmasa bile ve fil kitabiyye ehli kitap olan kadında bir mucerredil inkıta' son hayzın kesilmesiyle dönüş sona erer ittifakan ittifakla velev ihteselet kadın gusletse ve nesiyet ekalle min uzvin bir uzuvdan daha azını yıkamayı unutsa inkataat dönüş kesilir.
sona erer ve in nesiyet uzven, eğer tam bir uzvu yıkamayı unutursa la, dönüş sona ermez. Ve kullum minel mazmazati vel istinşaki, mazmaza ve istinşaktan her biri ne gibidir? Kel akalli bir uzuvdan daha azını yıkamayı unutmak gibidir. Ve fi rivaye an Ebi Yusuf, Ebu Yusuf rahimahullah'tan rivayete göre ke tamamil uzvi, bir uzvun tamamı gibidir. وَلَوْ طَلَّقَ hamilen, bir kimse hamile olan karısını boşasa, ev men veledet minhu, veya ondan çocuk doğuran karısını boşasa, ve ankara vat'aha, ve ona ilişkide bulunduğunu inkar etse, lehu ey yuraci'eh, onun için koca için dönmek caizdir. Ve in tallaka, bir kimse boşasa kimi, men hala biha, sahih halvette bulunduğu hanımını, ve ankara vat'aha, ve ona ilişkide bulunduğunu inkar etse, feleyse lehu ey yuraci'eh, koca için hanımına dönmesi yoktur. Fe in raca'aha, eğer hanımına dönerse, thümme daha sonra veledet, çocuk doğarsa neden sonra, ba'de ric'eti, dönmesinden sonra hangi vakitte, li akalle min ameyni, 2 seneden daha az bir vakitte, sahhat er-ric'etu, dönmek li ekalli min ameyni, 2 seneden daha az bir vakitte sahhat er-ric'etu, dönmek sahih olur. Velev kâle li imraatihi, bir kimse hanımına dese ne dese, in veledet fe enti, in veletti fe enti talik. Eğer çocuk doğurursan sen boşsun. Fe veledet, kadın da çocuk doğurursa, veleden bir çocuk, thümme âkhara min batnin âkhara, sonra bir başka batından bir çocuk daha doğurursa, fehuve, bu 6 aydan sonra doğurduğu ikinci çocuk nedir? Ric'etün, dönmektir. Ve in kâle, bir kimse hanımına dese ne dese, kullama veletti fe enti talik, her çocuk doğurduğunda sen boşsun. Fe veledet thelâfeten fi butunin, kadın da ayrı ayrı batınlarda 3 çocuk doğursa, fe thâni ve thâlisu ric'e, ikinci ve üçüncü çocuk dönmektir. Ve tetimmu es-selâsü, 3 talak tam olur. Ne ile? Bir viladeti thâlisi, üçüncü çocuğun doğmasıyla. Ve aleyha, ve kadın üzerine vacip olur. El iddetu bil akrai, hayızlarla iddet beklemek. Vel mutallakatu er-ric'iyyetu, ric'i talakla boşanan kadın tete şevvaku, yüzünü süsler ve tetezeyyenu, ve bedenini süsler ve nudibe menduptur ne? Ella yedhule, kocanın girmemesi nereye? Aleyha, iddet bekleyen hanımın yanına ne vakte kadar? Hatta yu'limaha, ona bildirmedikçe hangi durumda? İllem yaksit, koca kastetmezse neyi?
Ric'iteha hanımına dönmeyi ve leyse lehu koca için yoktur ne? Ey yusafira biha iddet bekleyen hanımıyla sefere çıkması ne vakte kadar? Hatta yuraci'aha hanımına dönmedikçe. Ve talaku er-ric'iyyu ric'i talak la yuharrimu el vat'a cinsel ilişkiyi haram kılmaz. Ve lehu koca için caizdir. Ey yetezevvec evlenmesi kiminle? Mubayenetehu bima dune selâsi üç talaktan aşağısı ile ayrılmış olan hanımıyla nerede? Fil iddeti ve ba'deha iddet içerisinde ve iddetten sonra ve la tehillu el hurratu hür kadın helal olmaz. Neden sonra? Ba'de es-selâsi üç talaktan sonra ve lel emetu cariye de helal olmaz. Neden sonra? Ba'de sinteyni iki talaktan sonra illa ancak helal olur. Neden sonra? Ba'de vat'i zavcin ahara bir başka kocanın ilişkide bulunmasından sonra ne ile bir nikahin sahihin sahih bir nikahla ve muziyyi iddetihi ve iddeti geçtikten sonra ve la tahillu üç talakla boşanan kadın helal olmaz kime lehu birinci kocasına ne ile bir milki yeminin milki yemin ile ve yuhalliluha bu kadını helal kılar ne? Vat'ul murahiki murahik buluğa yakın çocuğun cinsel ilişkide bulunması la es-seyyidi efendinin cariyesine cinsel ilişkisi onu üç talakla boşayan kocasını helal edici olmaz. Ve şartu birinci kocaya helal olmanın şartı nedir? El ilacu ikinci kocanın cinsel organını kadının cinsel organına sokmasıdır. Dunel inzali meni boşalması şart değildir. Fe in tezevveceha eğer ikinci koca üç talakla boşanan bu kadınla evlenirse ne şartla? Bir şartı tahlili onu birinci kocasına helal kılmak şartı ile kürihe mekruh olur. Ve tehillu bu kadın helal olur kime? Lil evveli birinci kocasına. Ve in Ebi Yusuf Ebu Yusuf rahimahullah'tan rivayet edilmiştir. Ne? Ennen nikahe fasit nikahın fasit olması fela tehillu ve kadın helal olması kime? Lil evveli birinci kocaya. Ve in Muhammed İmam Muhammed rahimahullah'tan rivayet edilmiştir. Ne? Ennehu sahih bu nikahın sahih olması ve la tehillu fakat nikah kadın helal olmaz kime? Lil evveli birinci kocaya ve zevcu thani ikinci koca yehdimu yok eder neyi? Ma dûne selâsi üç talaktan aşağısını eyzan üç talakı yok ettiği gibi hilafenli Muhammed İmam Muhammed rahimehullah muhalefet etmiştir. Femen tullikat bir kadın boşansa ne kadar duneha üç talaktan aşağı bir veya iki talakla ve adet ileyhi birinci ve birinci kocasına dönse neden sonra ba'de ahara bir başka kocadan sonra adet bir selâsin üç talakla döner ve indehu İmam Muhammed rahimehullah'a göre bime bekiye kalan talaklarla döner. Velev kalet mutallaka es-selâs üç talakla boşanan kadın derse ne derse in gazzat iddeti minke senden iddetim sona erdi ve tahalleltu Ve hulle yaptım. Ve ngazat iddeti, ondan iddetim bitti. Vel muddetu tehtemilu zalik, müddet de bunu ihtimal ediyorsa felehu, koca için vardır, caizdir ne? Tasdikuha, bu kadın tasdik etmesi hangi durumda? İn galebe ala zannihi sıdkuha, eğer zannına kadının doğru olduğuna galip geliyorsa. Babul ilah. Huve ila nedir? El halifu yemin etmektir. Ne üzerine? Ala terki vat'i zavceti, hanımla cinsel ilişkide bulunmayı terk etme üzerine. Ne zaman? Muddetehu, ila müddetinde. Vahiye ila müddeti ne kadardır? Erba'atu eşhur, 4 aydır. Kim için? Lil hurreti, hür kadın için. Ve şehrani, ve 2 aydır kim için? Lil emeti, cariye için. Fela ila'e, ila yoktur. Hangi durumda? Lev halefe ala akalle minha, bu müddetten daha azı üzerine yemin edecek olursa. Ve hukmuhu, ilanın hükmü nedir? Vuku'u talkatin bainetin, bain bir talakın vaki olmasıdır. Hangi durumda? İn barra, eğer yeminini muhafaza ederse. Ve luzumul keffareti, kefaretin lazım olmasıdır. Evil ceza'u, veya cezanın lazım olmasıdır. Hangi durumda? İn hanife, eğer yeminini bozarsa. Felev kâle li zevcetihi, bir kimse şayet hanımına derse vallahi la akrabuki, vallahi sana yaklaşmayacağım, yani cinsel ilişkide bulunmayacağım. Ev vallahi la akrabuki erba'ete eşhur, veya vallahi sana 4 ay yaklaşmayacağım. Kâne muliyen, ila yapan olur. Ve keza böyledir, ila yapan olur. Hangi durumda? Lev kâle, şayet derse ne? İn karibtuki fe'aleyye haccun ev savmun ev sadaka, sana yaklaşırsam hac veya oruç veya sadaka üzerime vacip olsun. Ev fe enti talik, veya sen boşsun dese. Ev abduhu hurrun, veya kölem hürdür dese bakılır. Fe in karibaha, eğer ona yaklaşırsa, cinsel ilişkide bulunursa ne zaman? Fil muddeti, ila müddeti içerisinde hanise, yemini bozmuş olur. Ve sakatal ila'u, ve ila düşer. Ve illa, eğer müddet içerisinde hanımla cinsel ilişkide bulunmazsa banet bi muziyyiha, müddetin geçmesiyle kadın bir bain talakla ayrılır. Ve sakatal yeminu, ve yemin düşer. Hangi durumda? İn halefe ile erba'ati eşhur, eğer 4 ay üzerine yemin etmişse. Ve bakiyet, yemin kalır. Hangi durumda? İn atlaka, eğer mutlak yemin etmişse, yani süre belirlemeden. Felev nekahaha thaniyen, buna binaen onu ikinci olarak nikahlarsa ade el ila'u, ila geri döner. Fe in mazat, ikinci nikahtan sonra geçerse ne? Muddetun uhra, başka bir ila müddeti nesiz bila vat'in, cinsel ilişki olmaksızın banet bir uhra, kalan başka bir bain talakla boş olur. Fe in nekaha thalithen, eğer onu üçüncü defa nikahlarsa fekezalike, böylecedir. Yani Başka bir bain talakla daha boş olur. Fe in tezevveceha, eğer bu kadınla evlenirse neden sonra ba'de zevcin ahara, başka bir kocadan sonra fela ila'e, ila yoktur. Vel yeminu bakiye, yemin ise kalıcıdır. Fe in vati'e, buna binaen ona ilişkide bulunursa lezime el keffaratu evil ceza'u, kefaret veya ceza lazım gelir. Ve la tebinu, kadın bain talakla boş olmaz ne sebebiyle bi muziyil müddeti, müddetin geçmesiyle ve illem yata, ilişkide bulunmazsa da ve keza böyledir, ila olmaz. Lev ale, şayet ila yapsa kime? Min ecnebiye, yabancı bir kadına, ev min mubayene veya bain talakla boşanmış olan hanımına, emma errici'iyetu, rici talakla boşanmış hanımına gelince fe kezzevceti, o hanımı gibidir. Ve la ila'e fîmâ dûne erba'ati eşhur, 4 aydan aşağı müddette ila olmaz. Felev kâle, şayet koca derse ne derse, vallahi la akrabuki, vallahi sana yaklaşmayacağım ne kadar zaman, şahrayni ve şahrayni ba'dehuma, 2 ay ve bu 2 aydan sonra 2 ay, kâne ilaen, ila olur. Ve lev mekese yevmen, sana 2 ay yaklaşmayacağım dedikten sonra bir gün veya bir ay beklese, sümme kâle, sonra dese, la akrabuki şahrayni ba'de şahrayni el evveleyni, ilk 2 aydan sonraki 2 ay yaklaşmayacağım. Feleyse bi ila'in, ila olmaz ve keza böyledir. Kişi ila yapan olmaz hangi durumda? Lev kâle, şayet derse ne? La akrabuki seneten illa yevmen, sana bir gün hariç bir sene yaklaşmayacağım bakılır. Fe in karibaha, eğer ona yaklaşırsa ne halde? Vakat bekiye, kalmış olduğu halde neden? Mines seneti, seneden ne kadar zaman? Erba'ete eşhur, 4 ay, sare ilaen, ila olur. Velev kâle, şayet koca derse ne? La adhulu el basrate, Basra'ya girmeyeceğim ne halde? Ve emra'atuhu fiha, hanımı Basra'da iken la yekunu muliyen, ila yapan olmaz. Ve in aceze el muliye, ila yapan aciz olursa neden? Ayn vat'iha, hanımına cinsel ilişkide bulunmaktan ne sebebiyle? Bir marazihi, kendi hastalığı sebebiyle, ev maraziha veya hanımının hastalığı sebebiyle, ev ratkiha veya hanımının cinsel organının bitişik olması sebebiyle, ev sigariha veya hanımının küçüklüğü sebebiyle, ev cübbihi veya kendisinin cinsel organının kesik olması sebebiyle, ev lienne beyneha ve beynehu mesafetu erba'ati eşhur veya hanımıyla kendisi arasında 4 ay mesafe olduğu için fe fey'uhu, kocanın iladan dönmesine iledir. Ey yekule fi'tu ileyha, hanımıma döndüm demesiyledir. Hangi durumda? İn istamarra el-uzru min vaktil halfi ila ahiril müdde, eğer aciz olma yemin etme vaktinden itibaren ila İla müddetinin sonuna kadar devam ederse felev zale fil muddeti eğer ila müddeti içerisinde acizlik ortadan kalkarsa teayyenel fey'u bil vat'i iladan dönmek cinsel ilişkiyle belirlenmiş olur. Ve in kâle leha eğer hanımına derse ne enti aleyye haram sen bana haramsın kâne muliyen ila yapmış olur. Hangi durumda? İnneva et-tahrime eğer hanımını kendine haram kılmaya niyet ederse ev lem yenvi şeyen veya hiçbir şeye niyet etmezse ve inneva ziharan eğer zihara niyet ederse fe ziharun bu zihardır ve inneva el kizbe eğer yalana niyet ederse fe kizbun bu yalandır ve inneva et talaka eğer talaka niyet ederse fe bainun bir talakı baindir ve inneva el selase fe selasun eğer üç talaka niyet ederse üç talaktır. Vel fetva günümüzde fetva nedir? Vuku'u et talakı bihi bu sözle talakın vaki olmasıdır. Ve illem yenvi niyet etmese de ve keza böyledir. Fetva talakın vaki olmasıdır. Ne ile bir kavlihi kocanın demesiyle ne kullu hillin aleyye haram bütün helaller bana haramdır ve herceh bedest raset kirem ber vey haram. Sağ elimle tuttuğum her şey bana haram olsun için böyledir. Lil urfi örften dolayı.